Aynen söyle bana, benden bir şey var mı bu dünyada?
Yok tabii ki anneciğim senden güzeli bu dünyada.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün makyaj videosu çekeceğiz.
Evet, makyaj videosu mu çekeceksin anneciğim?
Bakın arkadaşlar.
Aa, lollipop gibiymiş makyaj malzemelerinde Arya'cığım.
Evet.
Neleri varmış içerisinde?
O sipeküsü var.
Evet, aynası var.
Aynası var.
Simli far mı o? Bu tarafa doğru çevirebilir misin anneciğim? Simli farı var.
Evet.
Normal farı var.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş anneciğim makyaj malzemen.
Evet.
Aa, ne çıktı? Ayna mı çıktı içerisinden?
Ayna.
Dur ben düzelteyim bebeğim. Çok da kaliteli bir şey değilmiş. Ayna hemen <laughs> çıktı Arya içinden.
Evet.
Aa, o da senin tarağın bebeğim.
Evet.
Çevirsene bir arkadaşlar görsün tarağını. Aa, simli tarağın çok güzelmiş.
Hem de yıldızlı.
Evet, yıldızı çok hoşmuş anneciğim. Hadi bakalım o zaman.
Hem de bir de yıldızlı pullar var. Bu sırada.
Evet anneciğim. Hadi bakalım o zaman makyaj videonu çekmeye başlayalım. Hadi anneciğim göster bakayım. Neyle başlayacaksın?
Tabii ki de bunlar.
Farlarla mı başlayacaksın?
Evet.
Aa, çok güzel farlarım varmış. Fırçan nerede? Aç bakayım anneciğim diğer taraflarını. Aa, fırça mı yok içerisinde anneciğim?
What doctor?
Evet vardı. Nerede şimdi? Bir bakalım bir saniye. Arya fırçanı bulamadık. Nereye gitti anlam veremedim.
Sosyal mecbur bunlar bu fırçalar.
Tamam onunla yap anneciğim.
Ama devam edeceğim.
Vereyim anneciğim. Al bakalım bebeğim. Hangisini yapacaksın şimdi?
Mor.
Tamam. Öbür tarafıyla yap. Evet orasıyla yap anneciğim. Bakalım makyajın.
Bakın rengi çok güzel.
Aa. Birazcık bastır anneciğim. Mor rengi istiyorsan tam net çıkmadı. Ay çok güzel oldu. Ama oralara sürülmez ki öyle anneciğim.
Ben pembe.
Tamam. Üstüne de pembe mi yapacaksın morun üstüne?
Evet.
Tamam.
Ay makyajla ne kadar farklı oldun <laughs> Arya sen de. Çok şeker oldun. Çok güzel oldun anneciğim.
Ama orada şimdi sana.
Evet. Tamam, sarıyı da yap bakayım. Ay çok tatlı oldun sen ama. Bu arada Arya ilk defa makyaj yapıyor arkadaşlar.
Şimdi
Bu ilk ve son olacak değil mi anneciğim? Sadece denemek istediği için izin verdim. Tamam, simliği mi deniyorsun şimdi de? Bakalım simlideki renkleri.
şimdi
Sen daha simliği yapmadın mı? Of aman Allah'ım, gözünün üstüne ne hale getirdin. Bak bakayım bana bir. <laughs> Rengarenk oldun. Evet anneciğim. Tamam yeter artık. Şu şimdi diğer simliğe de bak bakayım bir tane.
Bu da mavi.
Aa, hepsini denemek istiyorsun <laughs> anneciğim sen ama. Çok mu güzel oldun? Çok mu güzel oldun?
Evet.
O fırçanı al, diğerini de onunla uygulayacaksın ya anneciğim. Evet, şimdi simlilere mi geldin? Ama hepsini kullanma.
Evet.
İçinden seç bir tanesini, onu kullan.
Burada.
Hangi rengi istiyorsan onu kullan anneciğim.
Bunun bu siyah kalın, bu siyah.
Oradaki neymiş?
Bu.
O neymiş anneciğim? Ver bakalım bir. Fırça değil de bu. Kağıt düşmüş. Allah'ım inanmıyorum Arya sana. Palyaçoya dönmeye başlıyorsun bak iyice. Çok komik olmaya başladın. Çok mu beğendin kendini? Sen mi oldun sen şimdi? Çok mu güzel oldun? Hadi ojelerini sür bakalım bir de. Of Arya, çok fena oldu yüzün. <laughs> Mahvettin yüzünü.
Oy.
Arya'nın yüzünü birazcık düzeltmeye çalıştım arkadaşlar. Anneciğim tamam artık ama. Of inanmıyorum. Ay inanamıyorum sana. Elinde şöyle birazcık şey yapalım istiyorsan dur.
Ne?
Of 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 inanmıyorum. Saçın da mahvoldu. Tamam artık, hayır yeter. Şimdi ojeye geç hadi. Ojeye geç, tamam artık yeter. Yüzünü mahvedeceksin anneciğim. Tamam, versen o fırçayı bana. Ver o fırçayı bana artık.
Artık sen bu son makyaj yapman biliyorsun değil mi? Başka sana makyaj yapmana izin vermeyeceğim. Al bakalım rujunu.
Çok komik oldum.
Çok hoşuna gitti.
Evet.
Kendini çok güzel oldun. Güzel mi oldun, çirkin mi oldun?
Evet. Güzel.
Çok mu beğendin?
Evet.
Dur ben açayım ver. Al bakalım anneciğim rujunu. Aa. Ay ruj sürme şekline bak. Sen nereden öğrendin bunları?
<laughs> Çok komik oldum.
Aynen çok komik oldun. Farkındasın yani komik olduğunun değil mi anneciğim? Rujunu da sürdün mü?
Size bak.
Bence palyaçoya benzedin Arya.
Kapatalım dili.
Değil mi?
Parladım böyle güçleri, böyle değildi ki.
Yani güzel mi oldun, çirkin mi oldun?
Güzel.
Ay hiç kendini de çok beğenmişsin. <laughs> Ay gözlerini aynadan alamıyor. <laughs>
<laughs>
Evet, Aryoş'un ojelerini açtım. Mor oje sürüyor. Oje sürmesini biliyor. Çünkü oje sürmeyi çok seviyor Arya. Ama makyaj yapmayı makyaj ilk defa denedi.
Makyaj yapmayı da biliyorum. Evet.
Bir daha da denemeyecek zaten, değil mi?
Deneyeceğim.
Deneyecek misin? Hayır anneciğim, hayır. Şu haline bak, inanamıyorum sana. Bence bir daha sen hiç deneme. Ay çok güzel oldu tırnakların aşkım.
<laughs>
Bak tırnakların güzel oldu ama bebeğim.
Ben beğendim bu arada kendimi.
Çok mu beğendin? Çok güzel oldun, tamam anlaşıldı. Diğer ojeni de diğer eline sür anneciğim. Pembiş pembiş. Rengarenk. Halinden çok memnun Arya.
<laughs>
Evet, diğer parmaklarını da sür aşkım. Kendine gülüyor bu arada. Haline gülüyorsun değil mi? Çok komik oldun çünkü.
Hayır.
Çok komik oldun, haline gülüyorsun, farkındayım. Bitti mi tırnağındakiler? Bitirememişsin daha. Of of. Tamam artık. Arya her tarafı dağıtmaya başladı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı. Yeni videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi öpüyoruz. Sizi de çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.